Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere internetten anket doldurarak nasıl para kazanılır bununla alakalı bilgi vereceğim. Öncelikle bir internet sitemiz var. yougov.com. Bu internet sitesine girerek anketleri doldurarak puan topluyorsunuz ve puanınız belli bir seviyeye geldikten sonra IBAN numaranıza para yatıyor. Nasıl? Güzel ama değil mi? Bu karantina günlerinde oturduğunuz yerden para kazanabileceksiniz. Öncelikle yougov.com sitesine giriyoruz arkadaşlar. Giriş diye bir ana sayfa açılıyor. Tabii biz üye olmadığımız için hesap oluşturmamız gerekiyor. Hemen alt tarafta hesap oluşturun kısmına tıklıyoruz. Başlangıçta puanınız 0. Bilgilerinizi girerek dahi puan toplayabiliyorsunuz. Bu güzel. Devam edelim. Doğum yılınız, hemen istenen bilgileri giriyoruz. Çok böyle özel bilgiler istenmiyor arkadaşlar. Hani korkmayın. Doğum yılı bilse ne olur, bilmese ne olur. Yani çok şifre mifre istemiyor bizden. Yani veya nüfus kimliğinize ait bir takım bilgiler istenmiyor. Posta kodunuz, biz posta kodu hemen 38280'di bulunduğumuz bölgenin kodu. Bakın puanım aynı zamanda 30 oldu. E-posta giriyoruz. hkarakan38gmail.com dedik. Girdik. Hemen e-postamıza bir kod gelecek. Bakalım. Evet, geldi bakın. yougov.com'dan bir bize ne geldi? Şuradan 225 465 225 465 girdik. Puanımız 50 oldu. Devam ediyoruz. Tebrikler ve puan 100. Hesaba git diyoruz. Ve şu an arkadaşlar sitede hazır anket yok. Yani bu soruları girerek bile, bilgilerinizi girerek bile şu an 100 puan kazanıyorsunuz. Şimdi yani internet sitesine yougov.com'da öyle çok gezilecek, bakılacak bir şey yok. Anket geldiği zaman size mail geliyor. Onu birazdan anlatacağım. Ücretli anket mevcut diyor. Burada şu an bir tane anketiniz mevcut. Bu şimdi başlat dediğiniz zaman anketi başlatacak. Keşfet kısmı var. Bu keşfet kısmında da hangi puan karşılığı ne kadar para alacaksınız? 30 TL ve 60 TL şimdilik. Arkadaşlar 1500 puana ulaştığınızda 30 TL, 2500 puana ulaştığınızda 60 TL ne oluyor? Hesabımıza yatıyor. Peki nereden gireceğiz biz IBAN numaramıza? Hesabın bölümüne giriyorsunuz. Buradan kişisel bilgilere giriyorsunuz arkadaşlar. Burada tabii kişisel bilginizi dolduruyorsunuz. Ad, soyad, adres girdikten sonra burada sizden IBAN numarası istenecek. O IBAN numarasını girerek hesabınıza para yatırıldığı zaman çekebileceksiniz. Daha önce ben hesap girdiğim için şimdi bunu durduruyorum. Hemen Arkadaşlar aşağıya doğru gidiyorum. yougov.com'a tekrar giriyorum. Ücretli anket. Hemen bunu yapalım. Şimdi başlat dediğimizde bakın. Evet. İlk YouGov anketinize hoş geldiniz. Anketin doldurulması yaklaşık 3 dakika sürecek ve 100 puan kazanacaksınız. Bu anket sizi biraz daha yakından tanımamıza yardımcı olmak üzere tasarlandı. Oka basıyorum. Bize YouGov'a neden katıldığınızı söyleyebilir misiniz? Tabii ki puan toplayıp ödül kazanmak istiyorum. Devam ediyorum. Gönderdiğimiz e-postalarda size nasıl hitap etmeliyiz? Mesela bana hocam diye istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Devam ediyorsunuz. Çocukluğunuzda büyüyünce aşağıdakilerden hangisi olmak istiyordunuz? Lütfen geçerli seçeneklerin tümünü işaretleyiniz. Burada arkadaşlar bakın istediğiniz bir meslek varsa, düşündüğünüz, hayal ettiğiniz bir meslek çocukken ben ne diyeyim mesela polis memuru diyebilirim. Bilim insanı fark etmez. Yani onu artık kendi durumunuza göre yazar deyip geçelim. Aşağıdakilerden hangisi sizi mutlu eder? Lütfen geçerli seçeneklerin tümünü işaretleyin. Zor bir görevde başarılı olmak, yeni bir arkadaş edinmek, bir maceraya atılmak gibi birçok şeyi işaretleyebilirsiniz. Devam ediyoruz. Sizi yönlendiriyor anket zaten. Neye tıklayacaksınız, neye işaretleyeceksiniz size anket ifade ediyor bunu. Tamamladığınız en yüksek eğitim seviyesi, artık eğitim seviyeniz neyse arkadaşlar. Ben lisans diyorum. Devam ediyorum. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi mevcut çalışma durumunuzu en iyi açıklar? Ben tam zamanlı çalışıyorum diyorum. Öğrenciyseniz öğrenci kısmını işaretleyebilirsiniz. Çalışmıyorsanız çalışmıyorum diyebilirsiniz. Ev hanımı, ev hanımı şeklinde. İş yerinizin esas faaliyet alanı aşağıdaki endüstri sektörlerinden hangisine giriyor? Eğitim diyorum. Ben öğretmenim. Eğitim işaretledim. Aşağıdaki nedenlerden hangisinin şu anda çalıştığınız alanda sahip olduğunuz kariyerde çalışmak için size ilham verdiğini söyleyebilirsiniz. Yeni bir şey keşfetmek, para, dünyayı iyileştirmek gibi birçok neden olabilir. Evinizde 18 yaşından küçük, küçük kaç kişi yaşıyor? Ben 3 kişi diyorum. Bak bunlar çok özel bilgiler değil. Bunu birçok site istiyor zaten. Evinizde 18 yaşından altındaki çocuklardan kaçından doğrudan sorumlusunuz? Tabii ki üçünden de doğrudan sorumluyuz. Önümüzdeki 6 ay içinde aşağıdakilerden hangisini yapmayı planlıyorsunuz? Evet, ne diyelim? Üniversite geç, evde büyük bir geç, yukarı hiçbirinin. Yani şu an bana uyan ne var? Başka eve taşınmak. Belki daha büyük, daha güzel eve taşınmak olabilir. Tıklıyorum. Sigorta konuları bakımından evinizdeki rolünüzü en iyi açıklayan ifade hangisidir? Sigorta ile ilgili konularda kararları tamamen veya büyük ölçüde tek başıma alıyorum. Evet, ev reisi, aile reisi ben olduğum için bunu yapıyorum. Ama siz öğrenciyseniz, evin bir ferdiyseniz bunu işaretlemeyebilirsiniz. Katılmıyorum diyebilirsiniz. Aşağıdaki sorulardan hangilerine kişisel olarak sahipsiniz? Bu sigortayla alakalı ben şu an sadece sağlık sigortasına, devletin verdiği sağlık sigortasına sahibim ama yani ne diyelim bireysel sağlık sigortası diyebiliriz.
Aşağıdaki sigorta için hangi sigorta şirketiyle sözleşme yaptınız? Yani ben devlette yaptığım için burada hep özel var. Özel olduğu için diğer diyorum, geçiyorum arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki resme göre doğru hayvan türünü seçin. Balık diyorum. Devam ediyorum. Kişisel verinizin etik biçimde kullanmasını sağlamaya kararlıyız. Araştırmalarımızı yürütmek ve şirketimizin devamlılığını sağlamak için bize olan güveninizi temel alıyoruz. Genel veri koruma yönetmeliği uyarınca politik görüşleriniz gibi belirli konularla ilgili fikirlerinizi kullanmak için özel olarak izninizi almamız gerekiyor. Bu anketi doldururken sıklıkla bu tür konularda araştırma yaptığımızı fark etmiş olmalısınız. Bu yüzden izin vermeyi kabul edeceğinizi umuyoruz demiş. Lütfen aşağıdaki özel kategorideki kişisel verilerin her birini kullanmamıza izin verdiğinizi onaylar mısınız? Kullanmasına izin vermediklerinizi boş bırakın. Evet, tümünü seçin, seçemem. Politik görüşlerle ilgili veriler istemiyorum. Yani benim politik görüşüme ulaşmasın bu sistem. Irk ve etnik kökenle ilgili veriler istemiyorum. Burada ne var? Almanca bir şeyler yazmış. Sağlıkla ilgili veriler. Yani kişinin cinsel yaşamı veya cinsel yönelimi değil. Ne diyelim? Irk veya etnik kökenle ilgili veriler. Irk, yani Türk olduğumu bilsin adam. Bunu isteyebilirim yani. Türk'üm ben. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Tamam. Bunun dışında başka hiçbir şeye karışmasın istemiyorum. Devam ediyoruz. Teşekkürler. Ve ilk YouGov anketinizi yanıtladığınız için sizi tebrik ederiz diyor. Deneyiminizi sürekli olarak iyileştirmek için her anketin sonunda geri bildiriminizi isteyeceğiz. Bir sonraki ekranda puanınızı verdikten sonra OK'a tıklayın. İlk YouGov anketinizi tamamlamış olacak ve YouGov hesabınıza yönlendireceksiniz. Evet, yönlendiriliyorum. Burada tabii bize bu anketin durumu ile ilgili bilgi soruluyor. İşte kolay mıydı, anlaşılıyor muydu, zor muydu falan. Bence kolay anlaşılıyordu. Evet, 9. Zorlanmadık sorulara cevap verirken. Anket ilgi çekici miydi? Yani çok da ilgi çekici bir anket değildi. Yani 7 diyebilirim ben. İşte peki ne diyor? Lütfen bu anketi genel olarak puanlayın. Anket kötü müydü? Mükemmel miydi? Yani ne çok kötü ne çok iyi. Hadi buna da 7 diyelim, geçelim. Çok da önemli değil. Evet. 200 puan kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puanımız 200. Bu şekilde, ama dediğim gibi bu sitede her zaman anket olmuyor. Şimdi ne yapacağız? Bundan sonra ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Arkadaşlar mailinizi sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Mailinize size anketiniz geldi diye bir uyarı gelecek. Ona tıklayarak ne yapacaksınız? Anketinize başlayacaksınız. Benim diğer YouGov hesabıma bugün yarım saat önce bir anket uyarısı geldi. Hemen tıklıyorum ve anketi başlat diyorum.
Evet arkadaşlar, tabii ki bu anketi sizinle birlikte doldurmayacağım. Çünkü çok uzun sürer. Sıkmak istemiyorum sizleri. Sırf göstermek için bunu açtım. Hemen karşıma anket geldi ve bu anket karşılığında ben 50 puan kazanacağım. 10 dakika sürecek. Bazı anketler sıkıcı olabiliyor ama yani oturuyorsunuz, evdesiniz arkadaşlar. Ne olacak ki yani televizyonda saçma sapan diziler izleyeceğinize açın, anketlere cevap verin ve puanınız biriksin. 60 lira 30 lira en azından cebinizin harçlığı çıkar. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, sağlıklı günler, koronasız günler diliyorum. Görüşmek üzere.